Merhaba kıymetli kalem severler. Bugün epey uzun bir sürelik merakın, sürelik kelimesini bilerek kullandığımı söyleyeyim. Uzun süreli bir merak değil, sürelik bir merak. Çünkü bu merak belli bir sürede araç haline getirildi adeta tarafından. Yaptığım bir işin sonuçlarını sizinle paylaşmak istiyorum. Görüyorsunuz çeşitli mürekkep şeyleri. Buradaki şu siyah yeşil mürekkep bugünün eseri. Çok fazla uğraştırdı beni bu kalem. Daha doğrusu bu uç denemesi. Şimdi FPR uçlar diye geçiyor internette. FPR diye bildim biz de ona Türkçe. Onlar üzerine bir çalışma yaptım. Bu uçların ne kadar başarılı olduğu üzerine veya işte kullanılıp kullanılmayacağı üzerine bir denemede bulundum. Bu denemeyi yapmamı sağlayan, bu uçları getiren sevgili Orçun Ele, diğer namı diğer koleksiyoncu dedeye de bu uç için teşekkür ediyorum. Epeydir merak ediyordum. Elimdeki kalem zarar görmüş bir kalemdi. Hongdian marka. Ona bu ucu uygulayabildim. Öncelikle belirteyim, uçlar 6 numara olarak geçiyor. Bazı yerlerde 6 numara değil 7 numara uçlarımız. Ve bu uç ancak nadir bazı büyük nipli kalemlere uyabilir. Tabi 6 numaralara da biraz zorlayarak uygulanabilir gibi geliyor bana ama ben mesela onu bir Morrison kalemde denerken bu uca biraz zarar da verdim. O yüzden çok tavsiye etmem. Şimdi benim flex uçlara ve flex uçlarla yazıma merakımı biliyorsunuz. Burada da mesela bir sayfada denemeler görüyorsunuz. Gerçi bu denemelerin önemli bir kısmı gerçek bir vintage flex olan Aurora ile yapıldı. Aurora 88 ile yapıldı. Neredeyse full flex olan bir kalem. Altın uçlu. Bunlarla tabii ki bu çelik uçlu modernleri karşılaştırmak haksızlık oluyor. Gerek materyalleri gerek üzerinde ona özgü yapılan çalışmalar nedeniyle. Burada ise mesela bu sayfada bazı yazılar bu kalemindeki uçla yazıldı. Kalemi bu hale getirirken, yani FPR nip takarken, şu FPR nip ne yakından bir göstermeye çalışayım size. Conwright markasının Ultra Flex olarak eBay'de ya da işte çeşitli sitelerde satışı olan hem kalemleri var hem uçları var. Ultra Flex olarak geçiyor bu uçlar. Görüntüleri şöyle görelim. Esnek uç olduğunu zaten görünüşünden dahi anlıyoruz. Şuradaki yayı görüyorsunuz. Şuradaki Bir yarım kemer şeklinde bir bitiş var. Ben bu ucu uygularken açıkçası başka kalemlerde denerken biraz zarar verdim. Hatta bir kaleme de zarar verdim. Bir Jinhao üzerinde deneme gibi bir cahilliğim oldu. Yani neredeyse girmesi imkansız bir ucu bir kaleme uygulayayım derken kalemi biraz, gerçi kalem de çok müthiş bir kalem değildi ama sonra aklıma bu kalem geldi. Zaten mürekkep penceresinden kırılmış hafif yamuk yamuk da olsa tamir etmiş olduğum bir kalemdi bu. Hongdian firmasının reçine gövdeli N17, N7 miydi? N7 modeli ya da tavus kuşu modeli. Çok güzel bir kalem. Fakat işte bir küçük kazaya uğradı. Bakın şurada hafif bir yamukluk var. Ben yapıştırırken gözümden kaçmış. Biraz yamuk yapıştırmışım. Neyse, bu kalemi kullanabileceğimi düşündüm. Baktım 7 numara. 7 numara bir uç bulmanız, pardon damak kullanan, şurada yazar altta 7 diye bulmanız gerekiyor öncelikle. Flex ucu uygun fiyata edinmek isteyen insanlar bazen internette bu kalemlerle karşılaşıyorlar. Kalemlerden ben daha önce Comwrite Kingdom modelini incelemiştim. Çok da memnun kaldığımı söyleyemem. En ucuz kalemleri ve full flex ya da ultra flex diye geçmiyor. Flex diye geçiyor bu kalem. Fakat bunlar ise daha esnek olarak bilinen uçlar. İçinde kalemin çok mürekkep yok galiba. Şöyle bakıyorum da emin olamıyorum ama galiba biraz az mürekkebimiz. Yine de şöyle bir kontrol edeyim. Kalemimiz mürekkepsiz bir şekilde çıkmayalım huzurlarınıza. Yok, mürekkebimiz varmış. Evet, şimdi bu kalem bilinen bir kalem. Piyasada az çok satın alınan bir kalem. Bu kalemlerden birini aldınız. Bir de Hindistan'dan 20 dolara iki tane FPR nib getirdiniz. Bunları nasıl uygulayacaksınız? Öncelikle bu ucu, kendi orijinal ucunu, size gelecek şöyle iki tane uç olacaktır. Şimdi bu Hongdian'ın söktüğüm ucunu gelen FPR nibin şu plastik muhafazasının içine koydum damağıyla birlikte. Damakta 7 numara yazması gerekiyor. Başka bir 7 numara damakta kullanabilirsiniz. Bu Hongdian'ın kendi orijinal ucu. Bunun içinde normalde bu vardı. Biraz daha büyükçe gördüğünüz gibi. Bu da kalemin kapağının oturmasında da birazcık sıkıntı verse de kapak bir diş eksik olarak oturuyor. Ondan sonra şöyle bir deri materyaliniz olsun elinizde. Böyle bir deri. Benim kalemleri sökmekte kullandığım bir deri parçası. Onunla bu ucu güzelce söküyorsunuz. Fakat buradan itibaren biraz sorunlarımız başlayacak.
Damağın üzerine FPR nibini oturttunuz. İçeriye doğru iteklemeye başladınız. Tam girmekte biraz yine de zorlanıyor. İşte bu noktada ben bu ucun tam girmediğini ve geride çıkmadığını fark ettim. Bu sırada da uğraşırken ne yazık ki uca biraz zarar verdim. Çıkaracağım diye inatlaşırken en son çıkarmaktan vazgeçmek durumunda kaldım. Ve ben ucun damağı, şu alttaki plastik damak uca çok yakındı. Yani esneme yapamayacak kadar yakındı. Ben de uçtaki plastik damak, yani şöyle bir çözüm ürettim. Şuradaki damağın ucunu hafiften kestim yeterli gelecek kadar. Bakın şöyle göstereyim. Bu kadar mesafe olması gerekir zaten en azından. Yoksa damak kağıda çarpar ve mürekkep kağıda damlar. Neyse, sonuçta damak baktım ki bu şuradan çıkmıyor artık. Çok sıkmış artık, yani onu da buzdolabına koydum. Dondurarak çıkarmayı denedim. <clears throat> Yine de çıkarmaya muvaffak olamadım. Hatta kalemin pistonunu söktüm. Arkadan işte itekleyerek çıkarmaya çalıştım. Yok, yine çıkmadı. Bundan sonrası kaleme zarar verme riski taşıyordu ki zaten tamir edilmiş bir kalem. Bir daha kırılırsa tamire ne kadar muktedir oluruz, tamir ne kadar mümkün olur bilemediğim için vazgeçtim. Siz şurayı çok sıkı bir şekilde, benim yaptığım gibi yapmayın. Çok sıkı bir şekilde kavrayın ve asla şuradaki mesafeyi bozmadan içine bir seferde hızlıca itmeye çalışın. Diyelim ki düzgünce oturdu. Damak hizalı bir şekilde güzelce oturdu. Artık kaleminiz hazır olmuş olacak. Çok zor bir şey değil. Ve nibinizi taktınız. Kaleminize mürekkebi çektiniz. Şimdi sonuçlar neler? Bu kalemle ilgili fikirlerimiz neler? Onlar üzerinde duralım. Değer mi bunu getirmeye? Hindistan'dan uğraşıp da böyle bir uç getirmeye değer mi, değmez mi? Onun üzerinde duracağız. Açıkçası ben çok da emin değilim. Yani kötü desem kötü değil. İyi desem çok da iyi değil. Fakat şunu belirteyim, ben uca dediğim gibi birazcık zarar vermiş bulundum. Belki benim biraz uca verdiğim zarar bu ucun performansını belki değil kesinlikle etkiliyor ama ne kadar etkilediğini kestiremiyorum. Uç şu anda çalışır durumda. Verdiğim zararı birazcık ne denir ona, mikromeş yaparak ya da işte zımparalayarak diyeyim genel tabirle biraz gidermeye çalıştım. Şimdi kalemin performansına bakalım. Yani birazcık kalınlaşmış olabilir. Bakın normal yazımı bu şekilde. Mürekkep beslemesi fena değil, gayet iyi. Ama şu damağı belki de sokmadan içeriye kanallarını biraz daha genişletilse iyi olur. Ama bu da şuna neden olur. Dolma kalemin normal yazımına. Yani biraz da alttan müzik açalım. Miren çalsın. Size de bir tavsiyede bulunayım.
Dark Academia diye bir playlist var. Onu dinlemenizi tavsiye ederim çalışırken. Dinlendirici, hoş bir şey, müzik arşivi. Şimdi de French Library diye bir şey çalıyor. Yani Fransız kütüphanesi güzel. Neyse, konumuza dönelim. Nibi taktık yazmak için. Diyelim ki damağı çizdiniz, çizikleri genişlettiniz. Bu sefer normal yazımda bazen fazla ıslak, hatta bazen damlama yapan bir sonuca da erişme riski olduğu için bunu göze almanız lazım. O kalemi sadece flex olarak kullanmayı düşünmeniz lazım eğer böyle bir şey yapacaksanız. Bu yüzden bu bir sakınca. Bu arada hani bir çay sohbeti diyorum bazen ya, hakikaten çay sohbeti. Çünkü damağım kuruyor konuşurken. Kusura bakmayın, bir yudum alacağım. Evet, iki yudum aldım, kandırdım size. Evet, neyse <laughs> konumuza dönelim. Normal yazımı normal bir dolma kalem gibi. Tabii şu ara konuşurken biz dolma kalemin ucu kuruyor tabii. Durduğumuz yerde konuşuyoruz öyle. Evet. Şöyle bir normal yazımı var mesela işte. Sakin bir gün yazalım şuraya mesela. Şu anda F uç takılı. Kalemin ucunda F, yani fine bir uç var. Ve bu fine uçla yazıyorum şu anda. Normal yazımı bu şekilde sakin bir gün, günlerden cumartesi diye yazalım. Bakın yazımı son derece güzel, akıcı, takılma yapmıyor. Cumartesi. Takılma yapmadan rahatlıkla yazıyorum ben bununla şu anda. Fakat esnetmeye başlayınca ne olacak? Uçtan da biraz mürekkep gitmesini istedim çünkü mürekkep biraz ucunda fazlasıyla kaldığında biraz önce öne doğru ittim. Sizi yanıltmak da istemiyorum yani kalemle ilgili. Aynı şeyi mi yazsak? Yok. Başka bir şey yazalım. Edip Cansever'den bir mısra yazalım. Diş değil, tırnak değil. Bir mendil neden kanar diyor ya. Mendilimde kan sesleri. Mendilimde kan sesleri yazalım. Bastırdığım zaman bazen gördüğünüz gibi ray yapıyor işte. Yani gerçek bir flex kalem ray yapmaz demiyorum. Onlar da yapar. Yani en iyi flexler dahi bende bulunan çok iyi flex kalemler var. Eski Waterman'lar mesela. Onlar dahi çok hızlı yazarsanız ray yapar. Yani şu boşluğu bırakır. Şu i'dekini görüyorsunuz. Umarım görüyorsunuzdur. Ray yaptı mesela. Şurayı doldurmanız gerekiyor. Şöyle bir dokunarak. Yani çok büyük bir sıkıntı mı?
Açıkçası evet. Çok fazla ray yapan bir kalem tercih edilmez. Peki neden bu kadar yavaş yazıyorsunuz diye soranlar olabilir. Flex kalemlerle çok hızlı yazmak ya da işte bu tür yazıları çok hızlı yazmak pek doğru değil açıkçası. Ve flex kalemlerde bir yerde fazlasıyla ray yapmaya başlar çok hızlı yazarsanız. Müthiş bir besleme olması gerekiyor. Böyle beslemelerde açıkçası müdahale edilmiş beslemelerdir ve normal yazıma geçtiğinizde o kalemler kusarlar. O yüzden besleme yapılmamış bir kalem ile yazdığımız varsayalım. Biraz hızlandığımda ray artacaktır. Mesela göstereyim mümkünse. Beslemesi hiç fena değil. Gördüğüm piyasadaki Conklin, bakın şurada ray yaptı birincisi. Hızlandıkça ray artacaktır. Yani hızlı da yazabiliyorum aynı yazıyı ama bakın i'de de ray yaptı. Yani kötü mü? Kesinlikle değil. Esneklik derecesini şöyle anlatayım size. Mesela böyle bir çizgi atıyorum. Yanına bastırarak bir çizgi atalım bakalım. Evet, yani şu fine ise bu B ama 2B'ye yakın bir B. 2B mi? 2B de denilebilir. Broad. Double broad. Yani fine'dan double broad'a kadar esneyebiliyor aslında. Fakat bu double broad gerçekten yazarken çok kolay olmuyor. O yüzden ben bu double broad'un bir B'sini siliyorum. Neden? Mesela şöyle eğik bir şekilde yazdığımda double broad'a çıktığımda kağıdı çizmeye başlıyor. Yani bu çok kaliteli bir kağıt olması lazım elinizde. Onu bile çizebilir. Yani bu nib double broad'a kadar esnediğinde biraz sıkıntı veriyor. Ya da ben ucu biraz bozmuş da olabilirim. Siz yine de double broad'u çok düşünmeyin. Yani fine'dan broad'a kadar esneyen bir kalem almış olacaksınız. Ya da uç alıp bir kaleme takarsanız. Ama ben olsam açıkçası uç yerine bir Falcon mesela, onların kendi markaları var böyle. Heritage ya da marka bir Conwright almayı deneyebilirim. Uç alırsanız da muhakkak elinizde 7 numara damaklı bir kalem olması lazım. Onun üzerine uygulayacaksınız. Ucuza flex yapacağım derken yalnız biraz zorluklarla da karşılaşacaksınız. Onu da belirteyim. Şöyle ki ben mesela bunu takıyorum derken elimi bayağı hırpaladım. Bir yerlerde takıldı. Şu tırnağımın içerisine ucu batırdım. Yani fena da değildir bu konuda tecrübelerim. Yine de sıkıntılar yaşadım. Fakat şunu belirteyim. Bu kalem esnek yazım denemelerinde kaliteli bir kağıtta kesinlikle kullanılabilir. Yavaş yavaş yazarak çalışacaksanız. Mesela şuraya da bir kelime yazmaya çalışalım. Evet, büyük bir ray yaptı. Bakın eksik bıraktı orayı. Evet.
Bayağı raylamaya başladı. Ne oldu? Biz mürekkep, geriye doğru mürekkep, ucundaki mürekkebi çektim. Şimdi yeniden beslemeye başladı bakın. Eğip de mürekkebini alınca ucundan biraz sıkıntı yaşadı kalem. Yani yavaş yavaş yazarsanız çok da sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Fakat kalitesiz bir kağıtta bunu ne olacağını hayal dahi edemiyorum. Kötü olacaktır sonuçlar. Yine de bir deneyelim sizin için. Çok kalitesiz de değil ama orta kalite diyelim bu kağıda. Bir şeyleri döktük yine. Burada yine denemiştim geçenlerde bir kalemi. Esnek uçlu Aurora'yı denemiştim. Kanamıştı. Bakalım bu ne yapacak. Neydi bunun markası? Conwright Ultra Flex. Evet. Şöyle biraz ucuna ben gayri kanuni şekilde sizi aldatacak bir şey yaratmak da istemiyorum ama biraz ucunu mürekkep yürüsün de görelim diye yapıyorum. Evet, epey şu anda mürekkep vermiyor ki, mürekkep performansını görelim. Evet, yani besleme konusunda biraz sıkıntı yaşadık. Video sırasında yaşayalım ki bunları siz de görün neler yaşayabileceğinizi. Yani dürüstçe söylüyorum. Günümüzdeki modern esneklerin hemen hemen hiçbirisi tam esnek bir altın uçlu vintage kalem kadar esneyemez. Bu böyle bir şey açıkçası mümkün görünmüyor benim gözüme. Bu kalemin ucuna birazcık mürekkep gelsin diye uğraşıyorum şu anda. Yani altın uçlu bir kalem edinmek bence şart eğer böyle işler yapıyorsanız, ama biraz maliyetli. Bu çok fazla mürekkep akıtmışız bu sefer de ucuna. Şöyle alalım birazını. Evet, kalemi suçlamayalım. Bakalım kaleme normal mürekkep akışı olduğunda nasıl olacak diye şöyle biraz fazla mürekkebini atalım. Yani fazla da kanama yapmadı ama sıradan bir kağıtta çok kötü değil. Conwright Ultra Flex. FPR diye geçer bunlar. FPR yani Türkçesi.
Ama bakın kanamalar başladı. Yani var kanama. Size görünüyor mu bilmiyorum ama gözünüze bakın, şu N'nin çevresinde kanamalar var. Hatta biraz zoom yapayım isterseniz. Daha iyi görelim. Yani kalem kalitesiz bir kağıtta fena değil aslında. Yani beklediğimden az kanama yaptı aslında. Kamwrite Ultra Flex yazayım şuraya da. Esnek uçlu bir kalem için Ultra yazmadık da Ultra yazdık. Şurayı bir daha yazalım. Bazen beslemede kalem zorlanıyor gördüğünüz gibi ve kalemin toparlanma süresi. Yani bakın toparlanma süresinden de kastım ne? Onu da açıklayayım. Şimdi altın uçlu bir kalem çabuk toparlanıyor. Yani mesela şöyle bastırdınız, kaldırdığınızda çelik uçlu kaleme göre çok daha hızlı bir damı, şu iki ucun yeniden bir araya gelme süresi var. Çeliklerde ise bu daha uzundur. Üzerinde ne kadar çalışılsa da çelik bir uç çok daha geç kendine geliyor. O yüzden de sıkıntılar yaratıyor. Evet, bu kalemle ilgili gördüğümüz sıkıntılar zaten gözünüzün önünde görüyorsunuz. Var. Fakat şunu söyleyeyim. Çelik flexler içerisinde neredeyse en iyisi diyebilirim benim gördüğüm. Eski flex çelikler var bazen. Onlar kadar değil. Onlar bazıları çok başarılı. İlginç bir şekilde başarılı. Degussa ipler falan karşınıza çıkarsa özellikle onlar bayağı başarılı açıkçası. Beklentimin çok üzerinde. Yalnız esneklik aralığı, yani şu uzaklaştıralım birazcık, çok yakın oldu böyle de. Esneklik aralığı kalemin fena değil, idare eder açıkçası. Sıradan bir defterde de hiç fena yazmadı gördüğünüz gibi. Yani şuraya bir F harfi çizdim. Şöyle L harfini çizeyim. Biraz yavaş yazarsanız işinizi görür diye düşünüyorum. Fena değil. Hatta bazen bayağı iyi dedirtecek performanslar da sergiliyor. Ancak bu uzun süreli olmuyor. Yani bunun bir de altın uçla karşılaştırmasını yapalım. Biraz kapağımız az kapanıyor ama şöyle hafif sıkılayalım. Kalemi de biraz yamuk kapağı ama güzel bir kalem. Şimdi bir Aurora ile mesela deneyelim biz flex yazmayı. Mesela şuraya yazalım. Bakın toparlanma süresini hemen anlayacaksınız.
Bakın hiç ray yapmadı ki ucunda çok az mürekkep var. Kalemin içinde neredeyse mürekkep yok. Gördüğünüz gibi hiç ray yapmadan yazabildik. Yani bu altın uçlu bir İtalyan kalemi ya da bir Waterman. Onda da çok az mürekkep vardı. Umarım vardır, hatta o derece az. Bir Waterman, eski Waterman'la yazalım. Yani bunda varmış mürekkep, evet biraz. İşimizi görür. Gördüğünüz gibi gayet güzel yazıyor. Evet. Daha ıslak yazıyor tabii bunlar. Karar sizin. Hindistan'dan böyle bir uç getirerek 7 numara bir damağın üzerine oturtabilirsiniz. Bu da biraz zor oluyor açıkçası ama başarabilirsiniz diye düşünüyorum. Çok çok da zor bir iş değil. Aynı yazıyı bir de Kamwrite'la yazalım. Ultra Flex Nib'le. Bakın bu da fena değil gördüğünüz gibi. Bir daha yazalım. Evet, ikinci de biraz ray yaptı. Biraz yavaş yazmanız gerekiyor. O kadar. Biraz da iri yazı tipleri yazmaya çalışın ki bu yazıdaki varyantlar belli olsun. Evet, benden bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.